Toprağın bereketi ülkenin geleceğini şekillendiriyor. Her tarlada atılan adım tarım politikalarının temelini oluşturuyor. Tarım ve Orman Bakanlığı ve TÜİK tarafından seksen bir ilde başlatılan genel tarım sayımı çalışmaları il ilçe tarım ve orman müdürlüklerinde devam ediyor. otuz bir Aralık tarihine kadar sürecek olan genel tarım sayımı çalışmaları ülke genelinde tarımın mevcut durumunu belirlemeyi ve geleceğe yönelik doğru politikalar geliştirmeyi amaçlıyor. Sayım kapsamında üreticilerin tarım arazilerini kullanımı, ektiği ürünün çeşitleri, hayvancılık ve seracılık faaliyetleri, kullandığı ilaç ve gübreler sisteme titizlikle kaydediliyor. Konuyla ilgili Kanal otuz iki Haber'e açıklamalarda bulunan Tarım ve Orman İl Müdürü Mehmet Tuğrul, üreticilere çağrıda bulundu. Bu sayım, çiftçilerimizin ihtiyaçlarını daha iyi belirlememize ve tarım sektörüne yönelik destekleri planlamamıza yardımcı olacak. Bu yüzden tüm üreticilerimizin bilgilerini eksiksiz vermesi çok önemli dedi.
Üreticimizin elinde mesela ne kadar traktörümüz var, işte ne kadar gübre kullanıyor. Bunların hepsinin bir kayıt altına alınması, sayamadığınızı yönetemezsiniz. Bu amaçla şu an sayım yapıyoruz. Üreticimizin elinde ne varsa onları test etmeye çalışıyoruz. Sonunda da destekleme modelimizi biz buna göre belirleyeceğiz. Mesela Türkiye'de traktör ihtiyacımız ne kadar? Biz ne kadar traktör var vatandaşın elinde ve ne kadar ihtiyaç varsa veya diğer makine, işte alet makinede biz onların desteğini arttırmayı hedefliyoruz. Yani önümüzdeki süreç içerisinde üreticimize ihtiyaç olanları tespit etmek, ihtiyaç fazlası olanlara da tarımsal destekte daha fazla vermemek. Buradaki amacımız o.